Neye bakıyorsun? İşinize geri dönün.
Kız.
Merhaba.
Kızım, bu senin mi?
Evet, cebimden düşmüş olmalı. Çok teşekkür ederim. Çok önemli bir faturayı ödemek için para biriktiriyordum, anladın mı?
Teşekkür etmeye gerek yok. Şimdi gidiyorum çünkü o çiftlikte bir röportajım var.
Ah evet. Ama sonra bu durumda, sana yardım etmek için burada biraz para vereceğim.
Zorunda değilsin. Bunu biliyorum. Tanrı bana yardım edecek, yürekten yaptım. Bu röportaj işe yarayacak.
Oh, yani. Bu durumda. Mülakatınızda iyi şanslar.
Teşekkürler. İyi günler.
Hoşça kal. Sana iyi günler.
İyi günler. Merhamet. Banyo kelimesinin ne olduğunu biliyorsun, değil mi? Cennetteki Tanrım.
Neden benimle böyle konuşuyorsun, ha?
Ayağına bak, terlikle geldi.
Buna bir bak. Bir kapakla geldi. Kim bir röportaja kep takarak gelir? Sadece küçük bir rocker olabilir.
Yıkanmış kötüler hakkında kirli konuşmak değil mi? Şuraya bak şapka, şapkalı bir başkası burada.
Arkadaşım. Buradaki şapka markalıdır. Roger'in gördüğünde. Onlar gamam. Ve buraya ne yapmak için geldin?
Bu özgeçmişi burada görmeme izin verin. Bunun bir özgeçmiş olduğunu düşünüyor.
Ben de bir bakayım. Tanrım. Burada sadece iki küçük şey var, o. Ve onlardan biri şuradaki Rocinha'dan.
Domuzlara bakmaya alıştı, o da bir domuz oldu.
Hey dostum, gerçek bir özgeçmiş görmek ister misin? Buraya bak, o. Fakülte. Büyük şirketlerde deneyimler. O arada sahip olmadığın şeyler.
Buraya bak. Bakın ne kadar çok şey var. İşte bu müfredatta. Çeşitli kurslar. Antrenman. Ya sen?
Ama elbette bu demete sahip olmanın ne anlamı var? Eğitiminiz yoksa.
Ah oğlum, burada işe yarayan şey para ha, perrafada olmanın ne anlamı var? Burada para sorumlu. Buna bile sahip değilsin. Burada ne yapıyorsun? Yanlış yerdesin, ha.
Evet, burası orası, değil mi?
Aman. Hiç de değil, ha. Bir insan. Kep, parmak arası terlik, röportaj için. Burada ne yaptığını bile bilmiyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Hey, sen de rotanı değiştirdin mi?
Burası bir iş görüşmesinin yapıldığı yer değil mi?
Tamam ama az önce orayı ayıklayan sen değil misin?
O bendim. Size kendimi tanıtmama izin verin. Benim adım Carla. Ve ben bu çiftliğin sahibiyim.
Öyle mi? Şüphe. Rüya görmenin hiçbir maliyeti yok, değil mi?
Lütuf sebebi nedir?
Çiftliğin sahibi olsaydın, böyle yürür müydün?
Hiç bütün gün laboratuvar önlüğüyle dolaşan bir doktor gördünüz mü? Ya da bütün gün cübbeli dolaşan bir yargıç. Beni durduran nedir? Olmak. Bu çiftliğin sahibi mi? Ama hadi işe başlayalım. Röportajla başlayalım ve kendinizden başlayacağım. Senin için dürüstlük nedir?
İyi. Bana göre dürüst olmak. Herkese eşit davranın ve kimseden hiçbir şey almayın. Sağ.
Tamam. Bu makul. Cevabınız. Şimdi bana cevap vermeni istiyorum.
Sen. Bunda ilk seri bile yok. Nasıl cevap verebilecek?
Bırak cevap versin.
Farkı görebilmek için özgeçmişine ve benimkine bir göz atın.
Bundan yararlanacağım ve özgeçmişlerinizi alacağım.
Anladım hanımefendi.
Bana cevap verebilir misin?
İyi. Bana göre dürüstlük sensin. Her şeyi doğru yap, kimseden bir şey alma. Bu kadar.
Ya sen?
İyi hanımefendi. Bana karşı dürüst olmak. Benim olmayanı almıyor. Ciro. Yani eğer orada değilse, onu almamın bir yolu yok, ha. Ve sana gözünü dört açmanı tavsiye ederim, ha. Bu ikisi. Hiç güven vermiyorlar, ha.
Gerçekten, burada ihtiyacım olan şey. Güvendiğin birinden. Bir sürü makinem var. Pahalı.
Öyle. Benimle çalışmak için. Bu kişiye güvenebilmeliyim. Ve o kişiye güvenin. İkinizin yaptığı şey, artık o güvene sahip değilim.
Biz.
Nasıl yani?
Aptal oynama. Sizinle bir test yaptım. Yere para bıraktım ve siz ikiniz parayı aldınız. Parayı almayan tek kişi oydu. Ve siz ikiniz, bu küçük konuşmayla gelin. Konuştukları gibi davranmıyorlar.
Ama para kayboldu.
Para boşa gitmedi, hayır. Bir sahibi vardı ve kimin olduğunu sormadın. Şimdi senden çiftliğimden çekilmeni istiyorum, çünkü senin gibi insanlar benimle çalışmıyor.
Bayan. Bunu ikinci bir şans olarak değerlendirebiliriz.
Oh, bu arada. Benden çaldığın parayı bana geri ver.
Tamam, ama en azından özgeçmişime bir göz atabilir misin?
İstemiyorum. Kimsenin özgeçmişine bakma, yoksa bana parayı geri vereceksin. Ya da polisleri arıyorum. Şimdi çık buradan. Adın ne ki?
Peter.
Öyleyse, Peter. Bu tavrından çok memnun kaldım. Parayı almadın. Sana para teklif ettim ve kabul etmedin. Ama çok endişeli olduğunu biliyorum. Ve çaresiz. Bir iş ilanı için.
Evet, öyleyim hanımefendi.
Bakmak. Özgeçmişiniz çok düşük. Az önce işten çıkardığım bu çalışanlardan. Ama önemli değil. Çünkü benim için gerçekten önemli olan senin dürüstlüğün. Ve bunu bana kanıtlayabildin. İçiniz rahat olsun. Sadece daha iyi olacaksın. Burada bizimle ders alacak. Ve bir çalışan olacak. Mükemmel. Sanki gerçekten ihtiyacım varmış gibi. Ve senin gerçeğinle. Böyle dürüst bir insan olmak. Eminim. Sadece birlikte anlaşacağız. İşte sana vereceğim maaş avansı. Başlamak için yarın burada olun. Ve çok rica ederim.
Çok teşekkür ederim, Tanrı korusun. Çok teşekkür ederim.